Merhabalar, mutfağıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tabii ki yaz dolayısıyla hafif yemeklere, zeytinyağlılara daha çok ağırlık vereceğiz. Şimdi burada patlıcanı var. Antalya usulü çok güzel küp küp doğrayıp yapabilen bir şakşuka yapacağız. Antalya yöresine. Burada patlıcanım var. Bir adet domatesim var. Evet, biberim var 3 tane. Üzerine doğru kabağım var 3 tane. 2 tane patatesim var. Ve 3 tane de patlıcan kullanacağım. Kabaklarımı da aldım. Güzel oluyor değil mi? Ne ince? İyi oluyor.
Şakşuka karışık kızartma mı oluyor?
Evet, şakşuka Antalya'da böyle küp küp ince ince doğranıyor. Güzel. Domates, sarımsak sosu kaynatılıyor.
Yani karışık kızartmanın adı şakşuka mı oluyor?
Hı hı. Evet.
Üzerine sarımsaklı yoğurt mu yapıyoruz?
Yok, hayır, sarımsaklı domates sosu doğradım. Şimdi sosu da pişirecek.
Ha, domates sosu, sarımsak.
Alsana, eritlesene. Sulu sulu. Şuradan 10-15 gün sonra yeşil erik bulamazsın.
Olabilir yeşil.
Ya kırmızı olacak veya sarı olur.
Evet.
Peki kuru fasulye pişiriyoruz. Neden suyu kuru oluyor Hüsniye abla?
Özleştirmiyorsun ondan. Mayalandırmıyorsun fasulyeyi.
Özleştirmek lokantalar ne güzel oluyor. Un mu koymak lazım ona?
Bak şimdi. Fasulyeyi akşamdan suda ıslatıyorsun ya.
Tamam.
Sofraya haşlıyorsun. Haşladığın o sudan o yaptığın sosa bir şey kepçe haşlanan sudan koy.
Ha, dökmeyeceğiz yani haşladığımız suyu.
O yok. Ha, hayır dökeceksin hepsini, bir kepçe yarısını koy. O su salyalanıyor ya, o onu özleştiriyor.
Ha.
Aynı öyle.
Bak bir şey.
Bugün seni çaldım ya Allah aşkına.
Gerçi mahalle ilgilendirmiyor da.
Yarın çarşamba çilek reçeli yaptın mı kışlık? Ben yaptım, çileği yedik bayağı biz.
Herkes yapamıyor. Bu sene Hatice'nin yaptığı turuncu hiç güzel olmadı.
Geçen sene turuncu güzeldi ama bu sene herhalde.
Bizim suç yok da.
Evet, Antalya usulü
O domates içerisinde sarımsak mı var?
sarımsak var, tuz attım, biraz karabiber attım, evet.
O kadar. Ha.
O kadar, başka hiç.
İstediğin gibi baharatlandırabiliyorsun.
Aynen.
Hı.
Şey, üzerinde de şöyle atıyoruz. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Antalya usulü bugün şakşuka yaptım. Yüzünüzden gülecek, evinizden bereket, huzur, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Öpüyorum sizi. Başka bir videoda görüşmek üzere canlarım.